Şirketinizi yönetirken finansal risklerinizi öngörmekte zorlanıyor musunuz? Finansal süreçlerinizdeki verimsizlikler veya hatalar ciddi sorunlara dönüşerek zaman ve güven kaybına yol açabilir. İşte tüm bu sorunlarınızı Dijital Köprü'nün avantajlı bir şekilde sunduğu finansal durum raporu FinCheckup'ı kullanarak çözebilirsiniz. Uzman ekipler tarafından hazırlanan FinCheckup sayesinde işletmenizi gerçek zamanlı finansal analiz ve risk yönetimi fonksiyonları ile güçlendirebilirsiniz. İşletmenizin ekonomik risklerini öngörerek mali verileri toplayabilir, analiz edebilir ve yorumlayabilirken, temel finansal göstergeler, işletme sermayesi ve likidite riski ile ilgili finansal rasyolara ulaşabilirsiniz. Nakit yönetimi ile kredi kabul süreçlerinizi hızlandırarak satış verimliliğini arttırabilir, verileri finansal okuryazarlık yoluyla yorumlayarak risklerinizi minimize edebilirsiniz. Kısacası Dijital Köprü'den FinCheckup'ı kullanarak hızlı, güvenli ve pratik bir şekilde finansal verilerinizi yorumlayıp önlem alabilirsiniz.
Dijital, dijital köprü, QNB Finansbank.